Sevgili Zasparagas takipçileri, İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre 238.768 Suriyeli'ye Türk vatandaşı kimliği verilmiş. Bakalım vatandaşlar bu sayılar hakkında neler düşünüyor, doğru buluyor mu? Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben Zeynep Koç, hadi başlıyoruz. Merhaba, 238.000 Suriyeli'ye Türk vatandaşlığı verilmiş, ne düşünüyorsunuz?
Ben anlayamadım soruyu, özür dilerim.
238.000 Suriyeli vatandaşa Türk kimliği verilmiş, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yanlış.
Sayıyı yanlış mı görüyorsunuz?
Yanlış görüyorum.
Sizce ne kadardır?
Bence mülteci olmaması lazım. Türk vatandaşlığı almaması lazım. Yani biz bu kadar emek vermişiz. Dedelerimiz bu kadar emek vermiş. Böyle çok rahatlıkla kimlik verilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki 238 bin kişinin sayısına, verisine inanıyor musunuz yoksa sizce daha fazla mıdır?
Bence daha fazla, şu anda 5 milyon mülteci var tahmin ediliyor. Bence 10 milyon vardır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş, Türk vatandaşlığı. Ne düşünüyorsunuz?
Tamam da benim ne dememi istiyorsun yani?
Merak ediyorum yorumunuzu. 238 bine inanıyor musunuz verilere?
Yani sen inanıyor musun yani?
Ben vatandaşın fikrini almaya geldim.
Kızım bak, böyle bir yönetim, böyle bir gidişat olmaz. Ben 60 yaşında. Saygı, sevgi diye bir şey yok. Herkes olmayan paranın peşinde. Adam 17 milyon maaş alıyor, 20 milyon kira veriyor. Bu adam ne yiyip ne içecek yani? Bir düşün bakayım. Adam 30-40 sene sigortaya para yatırmış, 50 milyon emekli maaş alacağı yerde 10 milyon oluyor. Bunun 40 milyonu nereye gidiyor ya?
Diyorlar ki bu memlekette asgari ücrete çalışan yok. Ne düşünüyorsunuz?
Ben asgari ücretle çalışıyorum.
Emeklisiniz.
Yok, emekli değilim.
Değilsiniz. Asgari ücretle çalışıyorsunuz.
Evet.
Allah yardımcınız olsun. Belli bir kesim diyor ki asgari ücrete çalışan asla yok. Herkes 3-5 fazla alıyor.
Kızım ben bu yayınlanacak mı bu olay?
Tabii ki de yayınlar.
Askeriyeden bir helal süt dönmüş komutan çıkmasa bu Türkiye düzelmez. Gittikçe kötüye gidiyor yani. Hep satıp satıp gidiyor yani.
Diyorlar ki daha iyisi varsa çıksın gelsin diyorlar. Biz daha iyisini bulamıyoruz diyorlar.
Türkiye'yi dış güç yönetiyor yani bu seçim falan bütün program. Sen terör diyorsun, teröriste seçimde para veriyorsun. Nasıl bu iş ya? Bu dünya lideri mi? Bu Tayyip Bey kime lider biliyor musun? Emekliye lider, bir de askeri ücretle lider. Yani her gün marketlere zam geliyor. Niye askeri ücrete gelince 7 ay 8 ay düşünüyorlar? Yani mantık mı sence bu işler ya?
Katılıyorum sizlere asgari ücretin azlığı konusunda.
Yanlış mı konuşuyorum? Benim askerim şehit oluyor, oturduğu anasının babasının ayın üstünü çatakıyor. Bunlar Suriyelilere bir de düğün yardımı yapıyor. Yani bunlar ayıp değil mi? Yani kendi vatandaşına yap.
Gider mi sizce mülteciler bizim ülkemizden?
Ya bu Suriyeliler gitsin Suriye'de Cumhurbaşkanlığı yapsın yani.
Giderler mi Suriyeliler, mülteciler?
Kızım ne dedim ben demin? Askeriyeden helal süt emmiş bir aslan komutan çıkmasa bu Türkiye gitgide kötüye gider. Şimdi o ev sahipleri 20 milyona kira veriyor, içindeki Suriyeli o evi onun elinden alacak ya. Biz 1000 kişi olsak ne olur? 10 tane adam silahlı, eli bombalı olsa ne yapabiliriz ya? Nereden gelmiş? Kim bu adamlar biliyor musunuz ya? Kimlikte İslam yazıyordu. Şimdi niye yazmıyor İslam? Ayyaş'ın kimliğinde İslam yazıyor. İbadet gizlidir yani, anlatabiliyor muyum? Yani bu adam yani ortalık konuşmakta doğrudur kızım yani bak ben Çok başım ağrıyor yani ama ben kimseden korkum yok ya.
Yok, düzgün bir şekilde konuştuğunuz sürece başınız ağrımaz.
Yani bu devlet anasını babasından, babasını anasından, kızından ayırdı yani. Böyle bir yönetim olmaz. Bir adam evde gelini maaş alıyor, oğlu maaş alıyor, kendi maaş alıyor, bir de torunu maaş alıyor. O tek adamın hiç maaşı yok.
Diyorlar ki kim başa geçse herkes kendi yanındaki insanı işe alır diyorlar.
Kızım bugüne kadar başa geçmiş bir başbakan, cumhurbaşkanı devletin neresini satmış ya? Bir ekmek bir avuç ya, bir kilo ekmek 100 gram da yok ya.
Düzelir mi bu durumlar amcacığım?
Hı?
Düzelir mi bu durumlar?
Ya yine aynı yerde yani askeriyeden bir helal süt emmiş komutan çıkmazsa bu Türkiye düzelmez. Herkes paranın şeyine susuyor. Ya ben konuşsam ne yapacağım? Beni asacaksa assın ya.
Niye?
Bu gidişatın torunumuzun torununa zararı var ya. Şimdi üretim olmayan yerde bir şey olur mu? Sana soruyorum ben.
Olmaz.
Adam tutmuş domatesi 1 liraya alsan ben Amasyalıyım bizim oradan burada 40 liraya sat. Doğru mu bu sence ya?
Tabii ki de değil ama şöyle düşün. Amasya'dan İstanbul'a gelene kadar mazot parası var.
Ben yalnız oturuyorum. 730 lira su parası yatırdım. Elektriği bırak yani. Ben yani 730 lira tek adam ne su harcayayım ben? Haftada bir gün evde kalıyorum.
Su faturası ile ilgili de şunu konuşmak istiyorum. İBB'ye bağlı biliyorsunuz ki. Muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Kızım bu Türkiye'yi market manav yönetiyor ya. Market manav yönetiyorsa seçim yapmasınlar o zaman. Aslında halkın aklı yok yani. Bir markete bir mahallede 3 gün gitmesen o market iflas eder. Dışarıdan al. Böyle böyle o şeyleri iflas ettireceksin. Yanlış mı konuşuyorum? Bağlılık yapabilirler mi bir defa abi ya? Doğru mu konuştum ben ya?
Ya markete 3 gün gitmesen bir çözüm değil ki amcacığım.
O markete o halk bir hafta gitmedi mi? 3 gün gitse yeter. O iflas eder ya. Ya 3 parça bir şey alıyorsun, 7 parça öteber yazıyor. Bu çocuklar 20 yaşında insanları kasanın başında ütmüyor mu şey yapmış? Ben telefonu 630 lira bir yıl sözleşme yaptım. 730 lira ödüyorum. Şimdi gidecek hat kalmadı. Yatırmam da yani. Yatırmıyorum ben yani. Gelsin alsın. Ben 2017'de Turkcell'e 17 lira bir yıl sözleşme yaptım. 2017'de 60 lira fatura ödüyorum. Ödemedim. Ben de avukata dedim gel vereyim, alabildim yani. İnsanlar korkuyor yani. Ama kendi garibanına geldi mi dalına biner, dışarıya geldi mi kuyruk bırakır. Böyle bir İslamiyet olmaz ya.
Teşekkür ederiz ağzınıza sağlık.
Oldu hadi, kusura bakma beni çok konuştun.
İyi günler dileriz. Ne demek? Estağfurullah.
Hangi kanal bu?
YouTube'da yarın yayınlanacak Zasparagas TV.
Yani bizi arkadaşlara güldüreceksin yani. Sorun değil, kötü bir program yapmadım yani.
<laughs> Estağfurullah. Yok yok, güzel de ağzınıza yüreğinize sağlık.
Amerika bir İncirlik'ten kaldıracak. Amerika Türkiye'de olduğu sürece bu iç savaşı bitmez. Bizim sırtımızdan sağa sola meydan okuyor. Nereye gelip de konaklayıp da gidecek ya?
Teşekkür ederiz yorumunuz için.
Oldu hadi.
Sağ olun, iyi günler dilerim. 238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Kötü yapmışlar. Kötü olmuş.
Peki sayısal verilere inanıyor musunuz? Güveniyor musunuz? 238 bin kişi olduğuna dair bir inancınız var mı? Yoksa daha az daha fazla der misiniz?
Ya doğru söylüyorlardı da vermeleri de yanlış bence.
Peki mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya iyi olanlar kalsın, kötüleri göndersinler.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun. 238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verildi. Ne düşünüyorsunuz bu sayısal veriler hakkında?
Vallahi şimdi cezaevinden geliyorum, çıktım. Suriyelileri de hiç sevmiyorum. Hiç konuşmaya da gerek yok. Çeksin bitsinler. Anladın? Zaten doluyuz. Bir de başımıza iş vermeyelim.
Cezaevinde kaç yıldır kalıyordunuz?
Yılını boş ver. Çıktık Allah'a şükür.
Merak ediyorum. İyi, Allah'a şükür gözünüz aydın.
Sağ ol.
Girdiniz çıktınız, ne değişmiş onu merak ediyorum. Ramiz dayının bir repliği vardı ya.
He, vallahi değişen bir şey yok. Aynı herhalde.
Kısa vadeli mi girdiniz? Çok şey değişti ülkemizde.
He. Kısa vadeli girdim ama bir 7-8 ay gibi ama hep Suriyelileri hiç sevmedik zaten. Ben istemiyorum. Ben Arapları sevmiyorum bana sorarsan.
Teşekkür ederim yorumunuz için. Sağ olun.
Rica ederim.
238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verildi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? İçişleri Bakanlığı bugün açıkladı.
Yani öyle bir şey ki susmak gerekiyor. Ben susuyorum.
Peki şöyle bir soru sorayım. Sizce 238 bin kişiye mi verilmiştir yoksa daha fazla kişiye mi verilmiş?
Bence herhalde görünmeyeni vardır. Bence çok daha verildiğini düşünüyorum. Ben istemiyorum açıkçası burada onların olmasını.
Çoğu kişi istemiyor. Yani artık bunun siyasi görüşü kalmadı.
Çok özür dilerim. Görüyorsunuz işte bizim vatandaşımız yerde. Ya diyecek bir şey yok. Yani şu anda vatandaşımız Türk. Yerde dileniyor.
Halk ikiye ayrıldı. Bir kesim şunu söylüyor. İkiye de ayrılmadı. %30'luk kesim şunu söylüyor. Diyor ki Suriyeliler olmasa ben inşaatta çalışacak eleman bulamıyorum. Türkiye diyorum ki 1500 lira, Suriyeli geliyor 1000 liraya çalışıyor. Şu an Suriyeliler olmasa ağır iş yapacak adam yok diyorlar. Yorumunuz nedir?
Ben şöyle söyleyeyim, bugün gözlerimle gördüm. Kendisine sordum, ne kadar çalışıyorsun diye sordum. Gerçekten o kadar düşük, o kadar az bir fiyata çalışarak sırf Türkiye'de kalabilmek için. Çünkü bizimkiler de dışarıda iş aramanın peşinde. Ben bunu sesleniyorum, gerçekten bağırı bağırı da söylüyorum. Herhalde biz daha kötüye gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Öyle diyorum.
238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş. İçişleri Bakanlığı açıkladı bugün. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Rakam olarak mı?
Evet, 238 bin küsuratı da var.
Yani 230, 240 bin olsun da hani zannetmiyorum. Belki de daha da yukarıda olabilir.
Ne düşünüyorsunuz peki Türk kimliğinin bu kadar kolay verilmesi hakkında?
Sıkıntılı. İlerisi için sıkıntılı. Olacak da yani.
Tabii. Doktoru varsa içerisinde bir şey demiyorum. Hani o mesleki gruplara veriliyorsa kimlik bir yorum yapamıyorum ama ben de sizin gibi bu verilere inanmıyorum.
Ya şimdi şöyle hani doktor dediniz ya, tamam doktoru ne bileyim mühendisi olsun istifade edelim. Hatta ve hatta biz hani Türk insanıyız, düşene el uzatmayı severiz. Okumak isteyen Suriyeli çocukları biz okutalım.
Tabii ki de.
Okusunlar, gitsinler memleketlerinde faydalı insanlar olsunlar. Ama bu böyle olmayacak. İleride eğer böyle devam ederse bu mantık, bu zihniyet ileride başımıza bela olacaklar yani. Bir an önce gitmeleri elzem yani.
Giderler mi sizce?
Şu an pek zannetmiyorum. Gitmesi için bir temizlik olması lazım. Şöyle yukarılardan aşağı doğru.
Peki İçişleri Bakanlığı'nda bu temizlik yapabilecek biri var mı? Ali Yerlikaya'dan bu cesareti görüyor musunuz?
Hayır.
Hayır, ya yurt içinde güzel operasyonlara imza atıyor ama bilmiyorum, Suriyeli özellikle vatandaşlık verilmiş olan Suriyelilerin direkt onu ilgilendiren kişi Cumhurbaşkanı herhalde. Bunu hallederse yine Cumhurbaşkanı halledebilir. Esad'la bir araya gelip bir oturup konuşup ancak o halleder.
Vatandaşlar ikiye ayrıldı. Az önce Bey ablaya da söyledim. Belli bir kesim diyor ki Suriyeliler olmasa bugün ağır iş yapacak eleman bulamıyoruz. Türkiye diyoruz ki 1500 lira Türk kabul etmiyor. Burun kıvırıyor ama Suriyeli mülteci, Suriyeli diye de adlandırmak istemiyorum. Mülteci 1000 liraya 900 liraya gelip çalışıyor diyorlar.
Ya şimdi zamanın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir laf açıklama yapmıştı. Demişti ki işte Suriyeliler gitsin mi kalsın mı? Ya kim çalışacak dedi. Bu ne demektir? Ya biz Türkiye olarak adam yetiştiremiyoruz. Biz aciz bu konuda demektir. Yani bizim eleman yetiştirmemiz lazım. Bak ben mobilya sektöründe uğraşıyorum. Benden sonra adam yok. Yani hep var tabii.
Biraz bizde de sorun var ama ben bizi de eleştiriyorum. Bizim yeni nesilde, orta nesilde de artık nedir bilmiyorum.
Var tabii. Tabii tabii.
25 yaş üstünde de artık iş beğenmeme durumu söz konusu.
İş beğenmiyorlar, rahata alışmışlar. İşte ne bileyim, Allah sonumuzu hayır etsin. Özellikle bu Z kuşağı bakalım ne olacak, nasıl gidecek? Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Peki bundan 5 yıl sonra ülkemizi hangi konumda görüyorsunuz?
Bir şey diyemem. Çok karışık.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ülkemizde 238 bin tane mülteciye, Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş.
Yok abla, ben Suriyeli sevmiyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben Suriyeli sevmiyorum abla.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abla çok mülteci var, doğru söylüyorsunuz. Bence gitmeleri gerekiyor artık. Düşüncemiz odur yani.
Giderler mi?
Vallahi Tayyip yollarsa gider. Tayyip yollayamıyor, yolluyor mu bilemiyoruz abla. Yani gitseler daha iyi olacak.
Diyorlar ki Z kuşağı çok kötü.
Yok be abla, biz kötü müyüz şimdi abi?
Ne abla? Bize Türkçe mi oluyor abla?
Sizsiniz Z kuşağı.
Biz Z kuşağıyız. Yani biz gençler.
Tembellik sizde. Özür dileyerek üzerinize alınmayın.
Yok yok, ben anlıyorum.
Gerizekalılık sizde. Çalışmamak sizde. Tasarruf yapmamak sizde. Bütün kötü özellikleri size affettiler. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yok be abla, bizim bir suçumuz yok yani.
Yani
Hepsi şu Suriyelilerin yüzünden yani. Bizim bir suçumuz yok.
Alperen.
Eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eğitim, vallahi biz
Biz okumuyoruz ki abla.
Niye okumuyorsunuz?
okumuyoruz. Ailevi şartlardan dolayı okuyamıyoruz.
Ben ne alem işareti okumak istemedim abla.
Çalışıyor musunuz peki?
Çalışıyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben çalışmıyorum abla.
Vallahi ben her türlü iş yapıyorum da abla. Bu arkadaş da her türlü iş yapıyor.
Okuyun gençler, okuyun. Az önce ne
Haklısınız abla.
Abla şunları, abi şunları da gösterin.
anlattım size? Tembellik sizde, eğitimsizlik sizde diye. Biraz artık böyle kendimizi geliştirelim, ülkemize faydalı olalım.
Keşke öyle bir şey olsa.
İmkanlar el verdiğince okuyalım, öğrenelim.
Aslında Z kuşağının da suçu var abla biraz.
Abla bu nerede paylaşılacak?
YouTube'da. Buradan
Suriyelilere gitmesini istiyoruz. Bütün ülke duysun bunu.
Bizim arkadaşlarımız gitmesin de abla. Diğer Siro, Siktir
Suriyeli arkadaşlarınız var mı?
Var.
Nasıl, seviyor musunuz?
Yani bazıları iyi de bazıları değişik bir insan.
Seviyoruz abla.
Onlar da gidecek giderlerse.
Ya siktir git.
Ülkemizde bugün İçişleri Bakanlığı açıkladı. 238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş. Ne düşünüyorsunuz bu veriler hakkında?
Vallahi ben ne düşüneyim? Verilmemesi lazım aslında normal şartlarda.
Peki bu sayısal verilere inanıyor musunuz, güveniyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Hangi veriler doğru? TÜİK'e diyoruz ki doğru değil. İşte bütün böyle etrafta dolaşılan oranları hep diyoruz ki yanlış veriler, yanlış veriler. Neye göre yapıyorlar bu verileri?
Vallahi neye göre yaptıklarını bilmiyorum ama yani gerçek değil. Gerçeği yansıtmıyorlar kesinlikle. Yani aylık %3 enflasyon çıkarıyor ama aslında o belki %30 civarları. Ama %3 gösteriyor. O kadar yani.
Mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Elini sallayan geliyor ülkeye. Afganlısı, Suriyelisi, Afrikalısı hepsi geliyor.
İçişleri Bakanlığı buna müdahale eder mi sizce?
Etmez.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı. 238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Bir şey diyemem yani.
238 bin olduğuna inanıyor musunuz?
Ya şu anda Suriyeli bizim başımızdadır maalesef.
Nasıl?
Suriyeli şu anda başımızda bizi yönetiyorlar yani.
Öyle demeyelim. Türk vatandaşı, Türk kimliğine sahip.
Bir şey diyemem yani. Ne diyebilirim ki?
Mültecilerden rahatsız mısınız?
Ya ben hani şimdi rahatsız değilim. Herkese saygım sonsuzdur ama şu anda yömiyeler onların yüzünde biz mesela para kazanamıyoruz.
Çok güzel bir konuya değindin abi.
O yüzden.
Diyorlar ki, bunu belli bir kesim söylüyor. Türk vatandaşı 1300 liraya çalışmıyor. Farazi örnek veriyorum. 1300 liraya çalışmıyor ama
Yo, ben kendim inşaatta çalışıyorum. Şu anda da kartona çıkmışım, çalışıyorum.
gündüz inşaatta, akşam kartonda mısın?
Evet, maalesef.
Allah yardımcın olsun.
Teşekkürler.
İçişleri Bakanlığı bugün açıklama yaptı. 238 bin Suriyeli'ye Türk kimliği verilmiş. Ne düşünüyorsun?
Ya ben çok doğru bulmuyorum gerçekten. Biz zaten zor durumdayız. Bir de Suriyelileri sırtımızda taşımak zorunda kalıyoruz. Yani şiddetle kınıyorum, diyecek başka bir şey yok.
238 bin kişi olduğuna inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
İçişleri Bakanlığı'nın ne yapması lazım sizce?
Vallahi hepsini göndermesi lazım.
Göndermiyorlar.
Kendi halkına, kendi insanına sahip çıkması lazım. Bakın şu an benim evimde ufak bir çocuğum var ve ben şu an çalışıyorum tekstilde. Saat kaç olmuş ve eve gitmeye çalışıyorum yani.
Allah yardımcınız olsun.
Önce kendi halkına sahip çıkacaksın. Ondan sonra onlara.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler dileriz.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Yorum atmayı, destek olmayı, teşekkürler butonundan destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.